Merhaba arkadaşlar, çarpanlar ve katlar konusu soru çözümleriyle devam ediyoruz. iki B artı dört ve beş A eksi iki sayıları aralarında asaldır. Bir oran verilmiş olduğuna göre A artı B aşağıdakilerden hangisidir? Burada arkadaşlar aralarında asal yazmış ama verdiği orandaki sayılar bakın aralarında asal değil. Dolayısıyla öncelikle burayı aralarında asal hale getirelim. Yani sadeleştirelim. Kesirin en sade halinde aralarında asal olacaklar. Bakın ikisi de on ikiye bölünebilen sayılar. İkisini de on ikiye bölelim. iki bölü üç. Yani şurasını arkadaşlar ikiye, şurasını da üçe eşitleyeceğiz. Bakın iki B artı dört eşittir. Burayı ikiye eşitledim. beş A eksi iki burayı da üçe eşitledim. Hemen karşıya atıyorum arkadaşlar dördü. iki B eşittir eksi iki oldu. O zaman B eşittir eksi bir olacak. Burada ikiyi karşıya atarsak beş A eşittir beş. A sayısı da burada bir olacak. Bize A ile B'nin toplamı sorulmuş. Eksi bir artı bir toplamları sıfır olacak.